Gençler selamünaleyküm. 12. sınıf İslam Kültür Medeniyeti 2. dönem 1. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda bu dersin ve bu dersin dışında kelam dersinin, aynı zamanda dinler tarihi dersinin ve diğer İmam Hatip Lisesi meslek derslerinin konu anlatım videolarını aynı zamanda yazılı hazırlık videolarını da bulabilirsiniz. Arapça için şu ana kadar vakit bulamadım, tamamlayamadım ama olan Arapça ders kitabı konu anlatım videolarına bakabilir, inceleyebilirsiniz. Ve sayısalcıysan birkaç tane fizik videomuz var. Onlara da bakabilirsin. Sana tavsiyem mutlaka daha önce kanala atmış olduğum üniversite sınavı için EBA Akademik Destek isimli videomu kanalımda bul. Mutlaka izle. Çünkü bu da senin üniversiteye hazırlık konusunda mutlaka sana faydası olacaktır. Abone değilsen kanalımıza abone olmayı, sosyal medya sınıfında arkadaşına paylaşmayı unutmazsan da seviniriz. Dedikten sonra ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki Kur'an-ı Kerim nokta nokta döneminde mushaf haline getirilmiştir. Kim zamanında? Tabii ki Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir zamanında mushaf haline getirilmiştir. Nokta nokta döneminde ise çoğaltılmıştır. Tabii ki kim zamanında? Yine Hazreti Ebu Bekir'den sonraki Hazreti Ömer değil, Hazreti Osman zamanında da mushaf haline getirilmiş ve yaklaşık 7 nüsha çeşitli illere dağıtılmıştır, gönderilmiştir. İkinci sorumuzda Kütüb-ü Sitte şeklinde adlandırılan İslam'ın ikinci ana kaynağı olan 6 hadis kitabının ismini yazınız. Bunlardan 2 tane sahih, 4 tane de sünen kitaplarımız var. Sahihlerden kim var? İşte Buhari'nin ve Müslim'in sahihleri var. Yazalım. Buhari ve Müslim'in sahihleri diyelim. Veya diğer ismiyle Sahih Buhari, Sahih Müslim de diyebilirsin. Peki 4 tane sünen var. Sünenler kimlere ait? Tabii ki birincisi şöyle Ebu Davud, başka Nesai, başka İbn Mace, şunu da üst tarafa yazalım olmazsa, Tirmizi. Bu kişilere ait de ne var? Sünenler var. Yani Süneni İbn Mace, Süneni Nesai, Süneni Ebu Davud, Süneni Tirmizi veya Sahih Buhari, Sahih Müslim şeklinde de yazabilirsiniz. 6 tane ana kitabı bu şekilde sıralayabilirsiniz. Bunları Kütüb-ü Sitte diyoruz. Üçüncü sorumuza devam edersek, İslam dünyasındaki ilmi gelişmeler 11. yüzyıldan itibaren ortaya çıkan 3 siyasi olaydan olumsuz etkilenmiştir. Bu 3 siyasi olay hangisidir? Baktığımız zaman 11. yüzyıldan itibaren İslam dünyasını olumsuz yönde etkileyenlerin başında ne gelmektedir? Haçlı seferleri gelmektedir. Batıdan gelen bu haç seferleri olumsuz negatif yönde İslam dünyasını etkilemiştir. Aynı zamanda kuzeyden gelen Moğol istilası da yine olumsuz yönde etkilemiştir diyebiliriz. Ve son olarak üçüncü olarak da kısmen etkileyen bir şey var. Bu da Endülüs'ün, İspanya'da kurulmuş olan Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılması, Endülüs'ün düşmesi veya yıkılması veya işgal edilmesi diyebilirsin. Endülüs'ün düşmesi de İslam coğrafyasını olumsuz yönde etkilemiştir diyebiliriz. Dördüncü sorumuza devam ettiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisinde Medine hicretten sonra Mescid-i Nebi'nin bitişiğinde kurulan İslam tarihinin ilk eğitim merkezinin ismi doğru olarak verilmiştir? Bakarsak buraya Suffe Mektebi doğrunun cevabı, sorunun cevabı, doğru cevabı Bursa diyebiliriz. Suffe'de maddi durumu yerinde olmayan veyahut da dil öğrenmeye isteyen, eğitim öğrenmek isteyen yetim sahibi efendilerimiz yetiştirilmiş ve eğitilmiştir diyebiliriz. Darül Erkam gizli İslam'ın gizli yayıldığı ilk 3 yılda kullanılan evdir. Yani Erkam'ın evi anlamında. Nizamiye ise Selçuklu Devleti'nde kurulan medrese, tekkeyi biliyorsun, müstehsi. Bunda konumuza çok alakası yok. Beşinci sorumuza devam edersek. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda ilimde ıslahat yani iyileştirme hareketi olarak çok sayıda mektep açılmıştır. Mektebi Tıbbiye, Mektebi Mülkiye, Sanayi Nefise Mektebi bunlardan bazılarıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bu mekteplerin bugünkü isimleri doğru olarak sıralanmıştır? Mektebi Tıbbiye daha çok böyle tıp ilmiyle alakalı diyebiliriz. Mekteb Mülkiyesi idari olarak adlandırabiliriz. Sonraki neydi? Bakalım. Sanayi Nefise Mektebi ise daha çok böyle güzel sanatlar mektebi olarak adlandırabiliriz. O zaman bakarsak eczacılık olmaz. Onu eledik. Tıp olacak. Zaten şu iki şıkkı bu şekilde eledik. İkinci kısım Mektebi Mülkiye yani idari, siyasi işlerin, siyasal bilgiler olur. İşletme, mülkiye işletme olmaz. Siyasal bilgiler daha uygun. İki şık kaldı. C mi E mi bakalım. Siyasal bilgiler, siyasal bilgiler, tıp, tıp, maden, madenin alakası yok. Güzel sanatlar, sanayi, nefise mektebi, güzel sanatlar olarak C şıkkı doğru diyebiliriz. Altıncı sorumuza devam ettiğim zaman aşağıdakilerden hangisinde İslam kültür medeniyetinde ortaya konulan ilmi faaliyetlerin kendisinden sonra gelen çalışmalara ilham kaynağı olması bakımından ayırt edici özelliği yanlış olarak verilmiştir? Dikkat et, ayırt edici özelliği. Yerel değildir. O zaman direkt yanlış. Adana şıkkı, diğerlerini okumamıza hiç gerek yok. Evrenseldir, yani tüm dünyaya yöneliktir. Metodik çalışmalar vardır. Doğru. Ahlaki tavır önemlidir burada. Aktif ve bütüncül tavır önemlidir. Bunlar doğru şıklar diyebiliriz.
7. sorumuzla devam edersek Osmanlı sultanlarının inşa ettirdikleri camilere verilen isim. Bunlar daha çok yeni fethedilen yerlerde padişahın adıyla yapılan camilerdir. Selahaddin camileri olarak adlandırılır. Şöyle yazalım. Selahaddin camileri diyebiliriz bunlara. 8. soru, Allah'ın sanat ve estetikle ilişkilendirilebilecek en güzel isimlerinden 3 tanesini yazınız. Bedi ismi, başka ne diyebiliriz? Bari ismi de olur. Bedi, Bari. Latif ismi de olur. Hatta bir tane daha ekleyelim. El Musavvir ismi de olabilir. Musavvir ismi de olur. 3 tane dedi. Biz 4 tane yazmış olalım. Bu isimlerin anlamlarını derste zaten öğrenmiştim. 9'da devam edersek. Kur'an'ın indirildiği dönemde edebiyat gelişmişti. Şiir yarışmalarında birinci gelenlere mükafat verilir. Şiirleri Kabe duvarlarına asılırdı. Kabe'ye asılan şiirlerin en ünlülerine verilen isim neydi? Tabi buraya bu ismin adı 7 şiir anlamındaki Muallakai Seb'a olarak yazabilirsin. 10. sorumuzdan devam edersek aşağıdakilerden hangisi Allah güzeldir, güzel sever hadisinden hareketle Müslüman sanatçılarda duyarlılığı teşvik eden özellik olmuştur? Feraset ileri görme anlamında, maliyet bir ürünün maliyeti anlamında, estetik güzellik, düzen, tevhid, tevhid birlik, estetik diyebiliriz. Yani Allah güzeldir. Yani güzellikle alakalı burada estetik ön plana çıkıyor diyebiliriz. 11. sorumuza devam edersek fethedilen beldelerde açılan ve kurulan ilk camiye fethin hatırası olarak nokta nokta şeklinde isimlendirilmiştir. Boş bırakılan yerlere aşağıdaki getirecek isim aşağıdakilerden hangisidir? Fetih Camii, Ulu Cami, Selahaddin Camii az önce söyledik. Fethedildikten sonra padişahın bizzat yaptırdığı camiler. Ulu camiler en büyük camiler. Sultan Camii de yine Selahaddin Camilerine yakın. Namazgah da ordunun namaz kıldığı yerlerdir. Fakat Fetih Camii fetihten sonra ilk olarak yapılan camilere verilen isimdir diyebiliriz. 12 ile devam edersek aşağıdakilerden hangisi Kur'an'a göre şekillenen İslam sanatının özelliklerinden birisi değildir? Dünya görüş tevhiddir, doğru. Tekamül yani olgunlaşma esastır, doğru. Ahlak anlayışı vardır, doğru. Soyutlama, üsluplaştırma esastır, doğru. Örf genel bakışını belirler. Bu yanlış diyebiliriz. Edirne doğru şıkkımız olarak işaretleyebiliriz. Bu şekilde İslam Kültür Medeniyeti 2. dönem 1. yazılı hazırlık videomuzu sonlandırıyoruz. Tekrar etmemiz gerekirse kanalda İslam Kültür ve Medeniyeti, Dinler Tarihi, Kelam, Arapça gibi derslerin hem konu anlatım slaytlarını özet şeklinde hem de yazılı hazırlık videolarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda sayısalcı isen fizik videolarımızı kaçırma ve 12 coğrafya alıyorsan coğrafya yazılı hazırlık videosu gibi tarih gibi diğer dersleri de atmaya çalışacağız. Onları da kaçırma. Kaçırmak için kanala abone olabilir. Arkadaşlarınla sosyal medya sınıfında paylaşırsan seviniriz. Ama 12. sınıf olarak sana çok daha önemli bir şey söylüyorum. Kanalımda atmış olduğum EBA Akademik Destek isimli video mutlaka izle ve bu EBA Akademik Destek'ten faydalanarak ücretsiz bir şekilde YKS, AYT, TYT sınavlarına hazırlanman konusunda sana müthiş şekilde faydası dokunacaktır. Yazılılarında hayatında, üniversite sınavında başarılar. Kendine iyi bak. Selamette kal.